Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Hücre bölünmelerinin E T P'siyle, hücre bölünmeleriyle yani devam ediyoruz. Yani eksik olan tamamlama programımızla. Şöyle hemen kalemimizi seçiyoruz. Evet. Şimdi amitoz bölünme. Amitoz bölünme nasıl bir şey bir şey? Onu konuşalım sizlerle. Mitoz bölünme ne demekti? Mitoz bölünme hatırlarsanız hücredeki çekirdeğin bölünmesi ve daha sonra da sitokinezin gerçekleşmesiydi. Amitoz bölünmede ise bakın başına A eki geliyor. A biliyorsunuz Latince'de e, olumsuzluk eki gibi bir şey. Aerobik oksijenli solunum yapanlar, anaerobik oksijensiz solunum yapan bakteriler gibi. Yine burada da A farklı bir anlam katıyor mitoza. Bakın çekirdek zarı erimeden ve çekirdek bölünmesinin safhaları gerçekleşmeden, yani burada çekirdek bölünmesi gerçekleşmeden meydana gelen bölünme şekli oluyor. Burada çekirdek zarı uzayarak ikiye bölünüyor ve e, İ iplikleri burada görev almıyor. Amitoz bölünmede. Bu arada yeni gelen arkadaşlar hiçbir şey kaçırmadınız. Şimdi başladım. Bakterilerde, bira mayalarında ve bazı protistlerde oluyor. Amip gibi, paramesyum gibi protistlerde diyoruz. Bakın unutmayın, önemlidir. Amitoz bölünmede çekirdek zarı erimez. Çekirdek bölünmesinin safhaları görülmez. Yani profaz, metafaz, anafaz, telofaz gibi bunlar görülmüyor. Bir de İ iplikleri görev almıyor. Kimde oluyor dedik? Bakteri, bira mayası, bazı protistler, amip ve paramesyum. Tamam. Bu amitoz. Endomitoz bölünmede ise çekirdek bölünmesini sitoplazma bölünmesi izlemezse ne oluyor? Çok çekirdekli hücreler oluyor. Yani endomitozda çekirdek bölünmesi gerçekleşiyor ama sitoplazma bölünmesi gerçekleşmiyor ve çok çekirdekli hücreler oluşuyor. Mesela biz insanlarda bakın çizgili kas hücrelerimizde bu oluyor. Başka nerede hocam? Polenlerde. Polenlerde de bu gerçekleşiyor diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu iki bölünmeyle ilgili anlamadığınız herhangi bir şey var mı? Anladık mı bu iki bölünme türünü?
Güzel. Şimdi geldik birinci sorumuza. Birazcık büyütelim. Arkadaşlar bu soru S Y M'de çıkmış bir soru. E siz de artık bunu bilmelisiniz değil mi? Bunları artık bilmelisiniz çıkmış soruları. Bakın ne diyor? Mitoz bölünme süresince gerçekleşen olaylarının gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi buraya bakacak olursak eğer kromozomların ekvatoral düzlemde dizilmesi. Ekvatoral düzlemde dizilmek metafaz. Metafaz değil mi? Esra Kübra demiş ki tekrar anlatır mısınız? Kaçırmışlar. Esra ve Kübra'cığım, amitoz bölünme demek çekirdek zarı erimeden ve çekirdek bölünmesi gerçekleşmeden olan bir bölünme. Çekirdek zarı ve çekirdek e, bölünmüyor burada. Bu tarz bir şey olmuyor. İ iplikleri de görev almıyor. Tamam mı? Endomitoz ise sitoplazmanın bölünmediği bir bölünme tarzı. Burada çekirdek bölünmesi gerçekleşiyor ama sitoplazma bölünmesi gerçekleşmiyor. E, amitozda bira mayası ve bazı protistler oluyor, bakteriler oluyor. Endomitozda ise çizgili kas ve polenler de oluyor. Tamam mıdır? Rica ederim, rica ederim. Evet, burada sorumuz için ne dedik biz? Şöyle ben büyütmüştüm, tekrardan büyüteyim. Evet, metafaz dedik birincisi için. İ ipliklerinin oluşmaya başlaması profazda oluşuyordu hatırlarsanız. Çekirdek zarının tekrardan oluşması telofazda oluşuyordu hatırlarsanız. Telofazda oluyor bu. Şöyle. Kardeş kromatitlerin ayrılması nerede oluyor? Bu da anafazda olacak. O zaman iki profaz, yani birincisi oluyor bizim için. Daha sonra metafaz, daha sonra anafaz ve daha sonra da telofaz, yani Adana şıkkı oluyor. Var mı anlaşılmayan bir şey? Rica ederim. Güzel. Şimdi bu soruyu hadi herkes çözmeye çalışsın. Hadi bakalım. Büyüteyim sizin için biraz daha. Çözün bakalım gençler.
Endomitozda hangileri meydana gelir? Bölünme tamamlanmaz. Ne diyorsunuz? Bölünme tamamlanmıyor, değil mi? Çok çekirdekli hücreler oluşur. Evet, sitoplazma bölünmesi yoktur. Ama çekirdek bölünmesi vardır. Bu yüzden çok çekirdekli hücreler oluşur. Sitokinez olmadığı için zaten bölünme tamamlanmıyor. Hücre canlılığını kaybeder. Hayır. Bizim çizgili kas hücrelerimiz böyledir. Ve canlılıklarını kaybetmezler arkadaşlar. O yüzden Denizli olarak cevabımızı veriyoruz. Evet. Denizli diyen arkadaşları tebrik ediyorum. Diğerleri de iyice anlamıştır artık. <laughs> Var mı problem? Evet, sitokinez gerçekleşmediği için bölünme tamamlanmıyor. Tamam mı? Endomitoz, çok çekirdekli hücreler oluşuyor. Devam ediyorum. Ama biraz büyütelim değil mi soruyu sizin için? Biraz büyütelim. Evet, böyle daha iyi oldu. Ne demiş bize? Mitoz hücre bölünmesiyle oluşan yeni hücrelerde hangilerinin miktarında azalma meydana gelir demiş. Sitoplazma. Baktığımızda azalma meydana gelir mi? Evet arkadaşlar, gelecektir. Çünkü neden? Sonuçta e, sitoplazma ikiye bölünüyor. İkiye ayrılacağı için azalma meydana gelir. Hacim yüzey oranı. Zaten amacımız hacim yüzey oranını nedir? Azaltmaktır arkadaşlar. Çekirdekte bir azalma meydana gelmeyecek tabii ki. Cevabımız Denizli ve Denizli diyen arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Hemen bir yoklamanızı alayım. Evet, devam ediyorum. Çünkü kişi sayısı anca tamamlandı. Mecbur şu anda aldım. Örnek dört. Mitoz bölünme hızını hangileri etkiler? Çözün bakalım arkadaşlar. Hangileri etkiliyor mitoz bölünme hızını? Evet, Esra Kübra'dan bir cevap geldi. Birazcık daha düşünün. <laughs> Evet, Feyza Nur. Doğru. Şimdi arkadaşlar mitoz bölünme hızına tabii ki de hücredeki sıcaklık, işte bunun hangi hücre tipi olduğu. Çünkü mesela bir insan hücresiyle bir bakteri hücresi aynı şekilde bölünmüyor, değil mi? Zaten biri üreme, diğeri büyüme oluyor. Hücrenin sahip olduğu organel, gerçi bakteri hücresi mitoz değil bu arada, özür dilerim. Bakteri mitoz geçirmiyor. Ee, hücrenin sahip olduğu organel, evet organel miktarı da bölünüyor. Şöyle bir örnek verirsek daha doğru olur. Bizim bir dokumuzdaki hücre ile diğer dokumuzdaki hücre eşit hızla bölünmüyor arkadaşlar. Organel miktarı, hücre tipi ve sıcaklık bunu e, ne yapıyor? Etkiliyor. Edirne oldu. Tamam. Evet, geldik şuraya. Şimdi bunu biraz büyüteceğim yine. Hücre döngüsünün kontrolü gençler. Şimdi hücre döngüsünün kontrolü e, belirli kontrol noktaları ile sağlanıyor. Bakın şurası önemli. Hücremde belirli kontrol noktaları var ve bu kontrol noktaları dur ya da devam et sinyalini veriyorlar. Eğer ki bakın kontrol noktası dur dediğinde bölünme durmazsa ne olur? Kanser dediğimiz hastalık meydana gelir ve biz kansere kontrolsüz hücre bölünmesi diyoruz arkadaşlar. Hemen bakın onun altında şuradan çizebiliriz sizler için. Ve hücre bölünmesindeki bu kontrolü sağlayan dur, devam et. Bunlar arkadaşlar bir proteindir ve genler tarafından oluşturulan proteinlerdir diyoruz. Şimdi geldik buraya. Burada gördüğünüz gibi bakın hücre bölünmesi gerçekleşmiş kontrolsüz bir şekilde. Şimdi hücre bölünmesinin çoğalmasına biz tümör diyoruz. Daha sonra yayılmış, kan damarının içerisine girmiş. Kan damarıyla diğer dokulara ne olmuş? Diğer dokulara gitmiş. Arkadaşlar burada iki tane terim var. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Dedim içinde anlatmıştık. Mikrometastaz, bir de mak- e, makroskobik metastaz var. Şimdi şöyle kan yoluyla yayılıyor. Bakın görüyor musunuz? Damardan dışarı çıkıyor. Biz şöyle damardan dışarı çıkmasına mikrometastaz diyoruz ve orada çoğalmasına. Bu mikrometastazın daha da çoğalıp yayılmasına ise makroskobik metastaz adını veriyoruz. Burada anlayamadığınız bir nokta var mıdır? Anlayamadığınız herhangi bir kısım var mıdır?
Güzel. Metastaz da ne demek? Arkadaşlar kanserli hücrelerin bir yerden başka bir yere gitmesine metastaz deniliyor. Yani bir dokudan farklı bir dokuya atlamasına metastaz adını veriyoruz. Evet, kanserleşmiş hücreler vücudun biliyoruz ki biz, bakın aynısını açıklamış, diğer dokulara gitmesine metastaz demiştik. Şimdi hücre bölünmesini engelleyen iki tane mekanizma var. Bu mekanizmalara bakalım sizlerle. Bir, hücreler arası haberleşme, yani kontak inhibisyonu var. Bir de hücreler belirli sayıda bölünmeden sonra iç sinyallerle otomatik olarak bölünmesinin durması. Bu da ikinci bir yol. Şimdi birinci yolu biraz inceleyelim arkadaşlar. Hücreler arası haberleşmede kontak inhibisyonu nedir? Hücreler belirli bir yoğunluğa ulaştıklarında, yani kalabalıklaştıklarında ne yapıyor? Birbirlerine uyarıyorlar ve çekirdeğe bir sinyal gönderiyorlar. Çekirdeğe sinyal göndererek de hücre bölünmesi duruyor. Bu birinci yöntem. İkinci yöntemde de kendilerine iç sinyal yolluyorlar. Bölünmelerden, bölünmeden sonra iç sinyal yolluyorlar ve iç sinyalle duruyorlar. Ama eğer ki bu kontrol noktalarını eğer ki geçerse hücre, bu büyük bir sıkıntı oluşacaktır. Şimdi birincil mekanizmayı hücre geçerse ne olacak? Vücutta bir kitle oluşumuna neden olacak. Biz buna iyi huylu tümör diyoruz. Yani sadece mesela ne oldu? İşte çekirdeğe e, sinyal yollandı ama büyüme durmadı. Burada belirli bir yerde tümör oluşacak. Ama ikinci mekanizmaya da geçerse, bölünme durmazsa ikinci mekanizmada da o zaman ne olacak? Metastaz geçirecek hücreler ve tümör her yere dağılacak vücutta. İşte tümör her yere dağıldığında biz buna kötü huylu tümör diyoruz ve artık hastanın iyileşme ihtimali hemen hemen yok arkadaşlar. Eğer ki kötü huylu tümörse hemen hemen olmuyor maalesef. Geldik bir Ö S Y M sorusuna. Bu kanserle ilgili bir soru iki bin on üçte çıkmış arkadaşlar. Ne diyor? Normal hücrelerin ve kanserli hücrelerin kültür ortamındaki davranışlarını incelemek için aşağıda bir deney hazırlanmış. Şimdi burada normal hücre kültürü var. Burada da kanserli hücre. Ve bu deney sonuçlarına göre diyor. Bakın deney sonucuna bakacağız. Hangilerine ulaşabiliriz? Net bir şekilde okunuyor değil mi? Büyütmeme gerek var mı?
Peki bakalım. Normal hücreler kültürde belirli bir yoğunluğa ulaştığı zaman hücre bölünmesi durur. Bakmak istiyorum, öyle mi? Bakın hücreler çoğalmış. Çoğalmış ve çoğaldığında durmuş. Ama burada bakın bakalım durmuş mu çoğaldığında, bakın bir kitle oluşturmuş. Durmamış. Evet, durmamış. Bir doğru diyenleri tebrik ediyoruz. İki, kanser hücreleri yoğunluğa rağmen bölünmeye devam eder. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şöyle bir dağ gibi bir şey oluşturmuş. Bakın diğer türlü bu. Kabın şeklini almış normal hücreler. Kabımızın şeklini almış. Kanserli hücreler bir dağ oluşturmuş. İki de doğru. Üçe bakalım. Kanser hücreleri enerjilerini tasarruflu kullandığından <laughs> çok uzun süre bölünmüş diyor. Hayır arkadaşlar. Kanser hücrelerine baktığınızda enerjisini tasarruflu kullandığı için hızlı bölünmüyor. Uzun süre bölünmüyor. Ondan değil. Bunun sebebi sizin hücrenizdeki besinleri tüketiyor. Sizi tüketiyor. Siz de o yüzden ölüyorsunuz zaten. Yani hem doku ve organlarınıza zarar veriyor hem de vücudunuzdaki besinleri o kullanıyor. Kendi enerjisini tasarruflu olarak kullanmaz kanser hücresi. Evet, yani Denizli. Var mı bir sıkıntı? Tamam. Güzel. Altısı var mı bakalım? Var. Hemen buna geçelim. Mitoz bölünmenin profaz evresi. Kalemi arıyordum oysa ki. Evet. Profaz evresi ile ilgili diyor hangileri doğrudur? İnce ve uzun halde bulunan kromatin iplikler yoğunlaşmaya başlar ve kromozom olarak adlandırılır. Evet, mitoz bölünme de böyle oluyordu. Kromatin iplik kromozom olarak adlandırılıyordu. Kardeş kromatitler birbirine sentromer noktalarından bağlanır diyor. Evet, değil mi? Sentromer noktalarından bağlanıyor. Sentromeri hatırlayanınız var mı? Sentromeri. Şöyle kromozomun her iki yanında kinetokorlar vardı ve bu bölgeye de sentromer denildi. Değil mi? Bakın şöyle. Kinetokorlara bağlı iğ ipliklerinin kısalmasıyla kardeş kromatitler zıt kutuplara ayrılır. Aman Allah'ım, bu profaz değil. Zıt kutuplara gitmesi anafaz. Öyle değil mi? Ne oldu? Denizli oldu. Var mı problem? Evet, sentromer kromozomun ortasındaki bölge, kinetokorların olduğu bölge.
Tamam mıdır? Gelelim örnek yediye. Hücre bölünmesi sırasında kısalıp kalınlaşarak kromozomlara dönüşen yapı. Kısalıp kalınlaşıyor, kromozoma dönüşüyor. Ne acaba bu? Kromatin iplik öyle değil mi? Kısalıp kalınlaşıp kromozomlara dönüşür. Hemen hemen büyütelim. Evet. Şöyle iyi. iki N eşittir sekiz kromozomlu bir vücut hücresinin bölünmesi sırasında hangisi gözlenmez diyor. Bu bir vücut hücresiymiş ve iki N eşittir sekiz kromozomluymuş. Ve hangisi gözlenmez bakalım. Şimdi çocuklar sayıyoruz. bir, iki, sekiz. Bu hangi evre? Hadi söyleyin bana, ben söylemiyorum. Çizgi çektim ve bıraktım, vazgeçtim. Bu hangi evre? Bana söyler misiniz birinci evrenin ne olduğunu? Ya, yazsın. Herkes kenardan yazsın bana. İnterfaz değil bu. Ben başka bir harf. Evet, profaz bu. Profaz. Bakın tam şöyle yazıyordum. Tabii yazamıyordum. <laughs> Profaz. Güzel. Peki. İkinci evreye bakalım. Arkadaşlar, bunlar kardeş kromatit mi? Önce bu sorunun cevabını verir misiniz? Bunlar kardeş kromatit mi? Metafaz ama hangi metafaz bu? Mitozdaki metafaz mı bu? Çok güzel. Bunlar homolog kromozom. Değil mi? Çünkü karşılıklı olarak kromozomlar denmiş. Homolog kromozom. Peki homolog kromozom mitoz bölünmede olur mu? Hiç olmaz. Homolog kromozom mitoz bölünmede olmaz. Bu bir vücut hücresi olabilir mi? Olmaz değil mi? Bu bir vücut hücresi değildir. Bu mayoz bölünmeye aittir. Mayoz bölünme ise ya sperm ana hücresi ya da yumurta ana hücresinde olur insanlarda arkadaşlar. Bu mayoz bölünmeye aittir. Mitoz bölünmeye ait değildir. Şimdi şu sonuncusuna bakıyoruz. Bu nedir? Hangisi bu? Ay çok pardon. Aa, silgiyi arıyorum.
Anafaz. Değil mi? Evet, yazmış bile benim akıllı öğrencilerim. Aferin size. Anafaz. Saydınız mı kromozomu çocuklar? on altı tane var mı toplam burada? Hemen sayalım. bir, iki. Evet, sekiz, on altı. Çünkü iki katı olmak zorunda ya. Artık kutuplara ayrılan her bir kardeş kromatit kromozom sayılıyor. Bu da doğru. O zaman yanlışı sorduğu için Bursa oldu. Anlaşıldı mı? Çok güzel ve çok öğretici bir soruydu. Kendisine tebrik ediyorum soruyu. <laughs> Sizleri de tebrik ediyorum. Çok öğretici bir soruydu gerçekten bakın. Var mı problem? Devam edelim mi? Hadi devam edelim. Evet. Kalem. Hücre bölünmesinin profaz evresinde olan bir hayvan hücresinde diyor ki hangileri eriyerek kaybolur? Şimdi çocuklar, hücre zarının hiç kaybolduğundan bahsettim mi size? Yani herhangi bir bölünmede çekirdek zarı mı kaybolur, hücre zarı mı kaybolur? Çok güzel. Hücre zarı kaybolmaz hocam hiçbir zaman. Kim kaybolur? Çekirdek zarı kaybolur. Doğrudur. Bu gider. Bu kaybolur. Kromatin iplik neye dönüşür? Kromatin iplik kısalıp kalınlaşarak kromozomlara dönüşür. Bu da gider. Ama ne demiştik? Çekirdek zarı ve çekirdekçik eriyerek kaybolur demiştik. Cevabımızı iki ve dört diyoruz. Var mı problem? Güzel. O zaman devam ediyoruz. onuncu soruya geldik. Bu arada bu föyde bol bol örnek varmış. Ama siz zaten konuyu dönem içinde de görmüştünüz. Harika oldu. Doğru bir föy seçtiğimi düşünüyorum gerçekten. Şimdi hangileri söylenebilir demiş. Böylece bilgilerinizi tazeliyorsunuz arkadaşlar. Yukarıda metafaz evresi. Bakalım. İ iplikleri kromozomlar üzerinde sekiz ayrı kinetokora bağlanmıştır diyor. Ne diyorsunuz arkadaşlar? sekiz ayrı kinetokora bağlanmıştır. Sayalım mı? Bu bir kromozom. Bu birinci kinetokor. Bu ikinci kinetokor. Ve i iplikleri bu şekilde bağlanmış. Şöyle. O zaman evet, toplamda dört tane kromozom olduğu için her birer tarafta da e, şöyle kinetokorlar olduğu için sekiz tane kinetokora bağlanmıştır ifadesi doğru olacak. Öyle değil mi?
Gelelim ikiye. Anafaz evresinde sekiz sentromer ayrılması gözlenir. Arkadaşlar sentromer bir tane değil mi? Bakın şuradan göstermek istiyorum. Sentromer, bakın bu bölge, yani şu bölgenin adı sentromer. O zaman kaç tane sentromer bölünmesi gözlenir? dört tane gözlenir. sekiz tane gözlenmez. Mitoz bölünme geçirmekte olan iki N eşittir sekiz kromozomlu bir hücredir. Bakalım arkadaşlar, burada kaç tane kromozom görüyorsunuz? dört tane görüyorsunuz. O zaman iki N eşittir sekiz değil, dört kromozomlu bir hücredir. Var mı problem? Problem var mı? Güzel. Evet çocuklar, bir föyü bitirdik. Çok güzel oldu. Ee, birkaç dakikamız var. İkinci föye geçsek mi diye düşünüyorum şu an. Föy on dört bitti. Föy on beşe mi geldik? Buraya geldik. Burada birazcık hadi giriş yapalım birkaç dakika sonra bırakırım. Şöyle bir genel olarak genel bir giriş yapacağım. Merak etmeyin, çok işlemeyeceğim ben burada. <laughs> Genel bir giriş yapacağım. Şimdi eşeysiz üremenin ne olduğu ile ilgili birazcık bilgi vereyim. Sonra dersi bitireceğim. Eşeysiz üreme, eşeysiz üremede bakın Türkçedeki siz sız değil mi? Bakın burada olumsuzluk eki, yani olmaması, eşeğin olmaması anlamına gelir ve eşey olmadığı için de tek bir tane ata canlıdan oluşan bir türdür arkadaşlar. Yani eşeysiz üreme dediğinizde aklınıza bir tane, tek bir tane ata canlı gelmesini istiyorum. Ve eşeysiz üremenin temeli de mitotik bölünmeye, yani mitoz böl. Evet evet Umut'cum, bitireceğim o yüzden dersi. Geçmeyeceğim bu slaytı. Genel olarak böyle bilgilendirme yapıp geçeceğim. Sohbet havasında birkaç dakika sonra geçeceğim. Tamam. Ee, genel olarak ne demiştik? Temeli mitoz bir bölünmeye dayanıyor. Bu yüzden e, bir dahaki derste, yani haftaya size eşeysiz üremeyi anlattığımda burada tek bir tane ata canlıdan oluştuğunu bu bölünmenin bilin arkadaşlar diyorum. Ve dersi burada noktalıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yazabilirsiniz gençler. Görüşürüz diyorum. Evet, sorularınız varsa yazabilirsiniz. Ben YouTube kaydı için görüşürüz diyorum. Sonra tekrardan size dönüyorum. Yani ben oraya görüşürüz dedikten <laughs> sonra da burada oluyorum. Var mı soru? O zaman dersi anladık. Dersi anladık o zaman. Peki o zaman herkese iyi bir hafta diliyorum. Sağlıklı bir hafta diliyorum. Kendinize çok çok dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın.